Bahçedeyiz. Sen de
Merhaba arkadaşlar, DODİ Oyun Koluna hoş geldiniz. Dodi ile bugün çıktık bahçeye, masamızı aldık şöyle masamızdayız. Dodi de karşımda, eline gözlüğü, taktı gözlüğü. Şu anda ne yapıyor bakayım? Oo, havalı oldu ne? Dodi kalktı yerinden şu anda. Bir şey gördü oradan. Kitap aldı. Ana oku bakayım, geç oraya. Bize bunu oku.
birazdan okurum.
Birazdan mı okuyacaksın?
Ve
Ve elinde oyuncak. Bakayım. Aha. Dodi elinde oyuncağını aldı arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Elinde yedi ham yaptı. Bakayım. Ha, şu tatlılığa bakın ya. Dodi'nin tatlılığına bakın ya. Dodi bu ya. Isırsın elini bakayım, kendi elini.
telefonu ısırsam.
Benim telefonumu ışınmasın ya. Isırdı mı telefonunu?
Yok, benim telefonum yok. Yanağımı ısırsam. Arkadaşlar bunlar bizim çiçeklerimiz. Bunlarla biz yakında yiyeceğiz biz bunları.
Evet arkadaşlar. Dodi'nin burada ekmiş olduğu sebzeler falan var. Bunlar büyüyecek arkadaşlar. Kopartacağız. Yiyeceğiz. Ham yapacağız. Dodi de afiyetle yiyecek.
Bak bu biber bu.
Bu ne?
Bu biber. Bu biber olacak.
Biber mi?
Evet.
Onun yanındaki ne? Şu taraftaki. Önündeki ne?
Bu.
Bu. Bu. Evet, o ne?
Bu da biber. Bu da biber.
O da mı biber?
Bu salatalık.
Nasıl salatalık bu?
Evet, salatalık.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi Dodi anlatıyor. Salatalık. Büyüyünce yiyeceğiz salatalık. Başka ne var Dodi?
Bu da salatalık.
Aa, bu junior salatalık. Ufak salatalık bu.
Bu yine biber.
Bu biber mi?
Bu
Limon.
hayır.
Ne?
Bu şey neydi onun ismi? Salatalık.
Hep salatalık dedi arkadaşlar Dodi. Devam edelim. Gel bahçemizi gezelim.
3.
Dodi gel şimdi bahçenin yan tarafına geçelim. Burada neler var bakalım. Burada yeni dünya vardı biliyor musun? Gel. Gel böyle. Yeni dünya ağacımızı tanıt bizim. Gel. Bak yeni dünya ağacımız var. Onları tanıt. Bak bakalım. Meyve çıkmış mı? Bak bakalım.
Bak bu kivi ağacı. Kivi.
Yeni dünya.
Evet, kivi ağacı.
Yeni dünya oğlum. Sarı olan var ya. Yeni dünya vardı aslında da kopartmışlar. Bakalım. Şöyle dallarına.
Bakalım meyve var mı? Kopartılmış hepsi. Hiçbir meyve yok Dodi. Dodi.
Bu evden ücretsiz çıkabilirsiniz bakın.
Evet, bu evden ücretsiz çıkabilirsiniz dedi Dodi.
Çıkış şurada hemen bahçe çıkışı bak.
Bahçe çıkışından çıkalım mı? Nereye çıkacağız?
Gezelim mi?
Aa, nereye gidiyoruz ya?
Tamam mı? Gezelim.
Çıkalım, geri dönelim sonra. Aha, incir ağacının oraya geldik. Çık bakalım Dodi.
Şu kapının önüne kadar giderim ben.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu bizim ev. Bak şuradan merdivenden.
Dur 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 dur, gitme tamam. Buraya geldik. Kapı önüne geldik. Oradan dolaştık, gel buraya. Dodi. Dodi.
Bence
Oradan dolaştık. Kapı önüne geldik arkadaşlar. Buradan gidelim bahçeye tekrardan gel. Zile basma, bahçeye gidelim hadi. Aa, koşma, yavaş yavaş, kamerayın kadrajına girme. Dur Dodi, ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Aha, burada ben bir şey gördüm. Bu.
kedi kulübesi.
Evet, kedi kulübesi var arkadaşlar.
Ama çok eski.
Eski mi?
Evet bak.
Ama içinde kedimiz yok ya.
Terk etmişler ya.
Kedi terk etmiş değil mi kanka? Nereye gitmiş kedi?
İşte ev bu hale geldi.
Evet, bu hale gelmiş.
Bu hali ben yaptım ha.
Sen mi yaptın?
Evet.
Nasıl yaptın? Ben bu tarafa geçiyorum ya. Burada çok güneş var.
Ben şeyi buldum.
Ne buldun? Pis elleme ama. Ne buldun? Aa. Bu kuş tüyü ya kanka. Kanka burası çok güneş ya. Ben içeri gidiyorum ya. Gel.
İşte burada hep kedi ayıp ama. Kedi şeyi var.
Dur dur, buraya bak bakalım. Buraya konuş. Ne var orada?
Kedi şeyi var. Tuvaleti yapıyor ya.
Evet, kediler tuvaletini buraya yapıyor kanka.
Ayıp ama canım.
Ayıp evet. Gel Dodi. Dodi geliyor masamıza. Dodi dur. Dodi ne yapıyorsun Dodi? Sen bir Dodi'sin sen. Aha, maşaya geldi gözlük. Gözlükün nerede?
Burada
E tak bakalım gözlükünü.
yatak var.
Ama havalı ol bir, havalı. Bir havanı göreyim senin. Bak bakalım. Bir havanı göster bakayım. Oha. Şebeklik ne yapıyorsun lan?
Aha.
Ne?
Bak şurada GTA kısa kolu var.
Evet, orada tişörtler var. Aha, bu ne? Ne okuyacaksın bize? Bir şey okumayacak mısın?
Okumayacağım.
Arkadaşım.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eş.
Ben okuyayım. Geç oraya. Karşıma geç. Evet arkadaşlar. Dodi'ye bir şiir okuyacağım. Şöyle düzelteyim şurayı. Ne okuyayım biliyor musun?
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlarıma göre biraz kiloluyum.
Ya
Bak okuyorum bak. Dur dur.
Komik bir şey.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlarıma göre biraz kiloluyum. Bunun sebebi yemek yemeyi aşırı sevmem. En sevdiğim yemekler pilav ve tavuktur. Şimdi olsaydı pilavın üzerine turşu koyup yerdim. Bunları düşününce ağzım sulandı, karnım acıktı diyor Dodi. Dodi öyle diyor.
Baba sallasana komik bir şey.
Salla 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 Eymen'i. Eymen o elimi ısırırsa ısırır mı elimi? Parmağımı ışışın mı? Hadi parmağımı ısıttır ona bakayım. Parmağıma tak ısırsın beni. Aa, elim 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 ısırdı. Aa, gözlükle vurma. Düştü. Düştü Eymen. Bunun tipini merak ediyor musunuz arkadaşlar? Bakın çok komik bir tip. Ya yerse bizi, ya ham yaparsa, ya Dodi'yi de yerse dişlerine bakar mısınız? Ham yapacak bizi. Ham. Işıyacak bizi. Aha gözlük de geldi. Yapma yapma dedim sana lan. Lan yapmasana lan. Bunun tipini gördünüz mü? Evet şu anda savaş var. Yapma lan.
Arkadaşlar bizde Holon Flat var.
Evet.
Yeni oyun sizlerle birlikte oynayacağız canlı yayında.
İsmi ne?
DODİ oyun oynuyor ve Recep oyun oynuyor.
Evet, yeni bir oyun indirdik arkadaşlar. Yakın zamanda çekeceğiz. DODİ oyun kanalına yükleyeceğiz. Güzelce izleyin, like atın, bildirimleri açın. Kanalımıza abone olun.
Hem de canlı yayın olacak.
Canlı yayın nasıl olacak?
Evet, canlı yayın yapamazsak yani canlı yayın yapmayalım.
Tamam.
Ama burada maalesef video bitiyor.
Video bitiyor arkadaşlar. Kapanışı DODİ güzel yapacak. Buyurun DODİ.
Ya sen ne olsun buyurun.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu sesimi değiştirmiş haliydi.
Komik.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir şey diyeceğim.
Hoşçakalın. Komikliğe devam edin. Çıldırın. Çıldırın. Bol bol like atın. DODİ kapatıyorum. Son sözlerini söyle.
Bye bye de.
Bye bye. Evet.